Bir tas sıcak çorba. Televizyonun sabah kuşağındaki sıcacık bir haberle içim ısındı doğrusu. Beni aldı yıllar öncesine götürdü. Bizde kalıplaşmış bir takım sözler vardır. Yanlış ya da doğrudur. Dilimize pelesenk olmuştur adeta. Erkek çocuk babası ölünce büyürmüş. Kız çocuğunun becerisi ise üç çocuk olunca ancak test edilebilirmiş. Tabii tüm bu söylemler insanların zorunlu olmadıkça gurbete çıkmadığı dönemlerden kalmadır gibime geliyor. Örneğin ben Kütahya'dan kalkıp Ankara'ya geldiğimde öğrenmeye başladım Hanya'yı, Konya'yı. İlk akşam et çıktı yemekte. Ye yiyebilirsen. Naz yapacağın kimse yok çevrende. Alternatif sunacak kurtarıcılar da yok. Her şeyden önemlisi annen yok yanında. Zor çiğnesen de lokmaları boğazını yırtarak yutuyorsun mecburen. Günler ilerledikçe ev yemekleri, daha doğrusu anne yemekleri rüyalarına giriyor. Sabahları miden kazınarak uyanıyorsun. Dört yıllık üniversite hayatımda en çok nelerin özlemini çektin diye sorarsanız sıralamam hiç değişmez. Mideme girecek yemek, barınacağım bir çatı altı ve en önemlisi aile özleminin katlanılmaz ağırlığı. Bu düşünceler eşliğinde geldim başkent Ankara'ya. Ondan sonra başladı gurbetin acımasızlığı. Liseden bir arkadaşım sözde nişanlıydı o yıllarda. Kayınpeder adayı da bir kurumumuzun aşçısıydı. İple çekerdim onun yemek yeme davetini. Ziyafet tadındaki yemeklerini. Fakülteden ailesi Ankara'da oturan bir arkadaşımın annesi de ara sıra beni evlerine davet ederdi. Ama ne özlem yemekleriydi onlar, anlatamam. Hele de çorbalar. Tabii tüm bu davetleri toplasan dört yılda ancak bir elin parmakları kadardır. Olsun, yine de aile özlemimi gidermeye yetiyordu doğrusu. Bir gün hiç unutmam, şeker fabrikası lokantasında akşam yemeği yiyeceğim. Tam tabldot'u aldım, ne olduğunu anlayamadım ki tepsi yerde. Üzüldüm, sıkıldım, utandım. En çok da içemediğim çorbaya yandım. Allah'tan yemek sorumlusu memur olayı görmüş, beni rahatlatmaya çalıştı, yemeğimi almama izin verdi, dünyalar benim oldu.
Karın doyurmak sorunu dört yıllık okul yıllarıyla sınırlı değilmiş meğerse. İşim gereği arazi koşullarında zorluklarla yüzleştiğimde bu kanıya vardım. Danimarka kökenli işlenmiş etler, ton balığı konserveleri, yumurtalar, menemenler vazgeçilmez yiyeceklerim olup çıkıvermişti artık. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin öğrencilere sunduğu bir tas sıcak çorbanın dumanı alıp beni nerelere götürdü. İleriki yıllarda bugün verilen çorbaların dumanı eminim başka birilerini peşine takıp onların geçmişleriyle yüzleşmelerine, geride bıraktıklarını anımsamalarına aracı olacaktır. Çorba deyip geçmemek lazım sevgili Tunacığım. Bir tas sıcak çorbanın dumanı sıla demektir, ev demektir, anne demektir. Deden Erdoğan Bozbay, seslendiren babaannen Oya Mergin Bozbay.